Merhaba arkadaşlar. Pelin Su, sen ne yapıyorsun burada?
Evet. Pizza yapacağım.
Pizza mı yapacaksın?
Evet.
Oy, sen büyüdüğünde bize pizza mı yapacaksın?
Hı.
Ne yapıyorsun bakalım?
Geziyorum.
Evet.
Evet.
Allah, Pelin Su'ya bak sen. Bize pizza da yapıyormuş Pelin Su.
Birisi pizza. Bak. Birisi çok büyük ki bak.
Pelin Su, Yazel'i gördün mü buralarda? O sana neden yardım etmiyor?
Sirke, eşeğime tatil olacak mısın?
Ama bir elinle tutman lazım onları Pelin Su. Pelin Su, ne yapıyorsun bakalım? Nerede kaldık?
Şimdi geziyorum şimdi.
Mantar mı kesiyorsun?
Evet.
Oo, çok güzel ya. Sucuklarımızı, sosislerimizi de kesmişsin. Burada biber de mi var?
He.
Evet.
Acı değil.
Mantar. Oo, bir sürü mantar kesmişsin.
Acı değil. Bak, kestim.
Allah, Deniz de kesmiş. Pelin Su,
Efendim.
sence nasıl olacak bu pizza?
Güzel.
Güzel mi olacak?
Hı hı.
Pelin Su, senin dişlerin çok güzelmiş ya. Bakayım mı sana? Böyle tarafa dön bir. Allah, tavşan dişli. Tamam. Şimdi onları da yerine katalım.
Ya hayır, şimdi
Tamam. Şimdi bunlar kesim işlemi bitti. Şimdi sıra hamuru açacaksın. Hadi bakalım. Yazel, geldin mi sen kızım?
Efendim? Evet.
Pelin Su nereye gitti?
Pelin Su evine gitti sonunda.
Tamam o zaman, hadi o zaman sen devam et. Pelin Su zaten bütün malzemelerini kesmişti.
Evet, ibini kesmişti. Ben görmüştüm.
Evet.
Ben de.
Allah, Deniz'e bak. Küçük pizza, büyük pizza.
Hey. Burayı düzelteyim. Orayı yapayım. Ya ama çok büyük var. Bu çok. Şimdi yapar. Ve ama birazcık yiyeceğim.
Yazel şimdi soslamaya geçti.
Evet.
Annesi.
Efendim.
Yazel çok güzel yapıyor pizzayı ya.
Hayır, ben güzel yapıyorum.
Evet, çok güzel oldu değil mi Deniz?
Evet.
Deniz'le Yazel çok güzel pizza yapıyorlar.
Yazel, gülümse bakalım.
<laughs>
Önlüğünü göster.
Bakın.
Oo, Junior Chef Şirin Yazel.
Evet, şef.
Senin bağırsak TV. Senin bağırsak TV. Senin bağırsak TV.
Evet.
Yapıyor mu?
Ne?
Yapıyor.
Abone olmayı mı unutmasınlar? Evet arkadaşlar, Deniz diyor ki abone olmayı unutmayın.
Evet. Yap. Yap.
<laughs> Evet. Evet. Deniz. Bırak fısıldaşmayı da hadi çabuk sucukları sosisleri yerleştir kızlar.
Bu bitti. Bunu nereye koyayım?
Evet. Şimdi onu oraya katabilirsin.
Tabağa kat.
Evet.
Şimdi ağzını başlayacağız.
Sucuk.
Sucuk sosisler.
Sosis.
Hızlı hızlı biraz.
Sen de bir şey fazla uyar mısın anne?
Olur kızım.
Anne. Anne. Şimdi pizzamız hazır olacak.
Evet.
Hazırlarımız da var. Bir daha yiyeceğim.
Buzlu.
Acıktınız mı bakalım yazık o. Acıktınız mı?
Hı hı.
Bence Deniz 3 dilim yer.
Yer misin?
Sence?
Bence bir tane yer.
Hayır. Bakayım göbüşüne. O çok acıkmış bu kız.
Ben de.
Evet.
Evet, mısırları da döküyoruz.
Pizzamız soğumak üzere. Evet, şimdi fırını açacağız. Bakın, hala bizim fırınımızı bekliyor. Az kaldı. Hemen bitecek. Sonra
Yazel, sanırım sen bol mantarlı seviyorsun. Mantarı çok koyduğuna göre.
ben mantarı çok seviyorum.
Evet.
Biz değişik yaptık. Biz biberi sevmiyoruz. Babamın tarafına kattık.
Evet, biberi sevmiyorsunuz. Ben de biraz biberli seviyorum. Evet arkadaşlar, şuralara da dağıtalım.
Ben de biraz biber seviyorum.
Şu kenarlara.
Ellerim üşüdü.
<laughs>
Ellerim üşüdü ne? Oha. Çok güzel olmuş.
Bakalım. Oo, gerçekten çok güzel oldu. Evet Yazel, kaldır bakalım tepsiyi.
Dur.
Evet, hadi bakalım fırına.
Anne yok yeme.
Allah, sen niye tahtaya bastın?
Ay.
Evet, fırına gitti.
Bakayım.